Merhaba Kova Burcu ve Yükselen Burcu Kova olanlar. Haziran 2021'in astrolojik gündemlerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Bu ayın 3 tane gündemi var ve bu 3 gündemde 2 tanesi daha sonraki aylarda da etkileyecek. Dolayısıyla bu videoyu dönüp diğer iki aylarda da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu 3 gündemimize geri dönecek olursak ilk gündemimiz Merkür gerilemesi olacak. Ayın ikinci gündemi olarak Satürn-Uranüs karesinden bahsedeceğim. Ayın son gündemi ise 10 Haziran'da gerçekleşecek olan Güneş tutulması olacak. Şimdi Merkür gerilemesiyle başlayalım. Merkür aslında gerilemesine Mayıs itibariyle başlamıştı. Mayıs'ın 30'unda başlamıştı. Merkür gerilemesinin size olan etkisini Mayıs 2021 burç yorumlarında bahsettim. Detaylı bir şekilde bahsettim. Dönüp kendinize hatırlatma yapmak için Mayıs videolarınızı izleyebilirsiniz. Ama burada çok kısa özetle Merkür iletişimin ve tekniğin gezegenidir. Gerilemesi esnasında türlü bocalamalar ve problemler çıkartır. Bu bocalamalar ve problemler 23 Haziran'a kadar olan süreçte İkizler Burcu'nda ve 5. evinizde devam ediyor olacak. Bu da gönül işleri, hobiler, çocuklar ve spekülatif yatırımlarla alakalı olan bir yerde duruyor. Bu tarz konularda hayatınıza türlü aksilikler girebilir. İşte gönül işlerinde flörtünüze karşı yanlış anlaşılmalar olabilir. Onu yanlış anlayabilirsiniz. O sizi yanlış anlayabilir. Birbirinizin kalbini kırabilirsiniz. Hobilerinizi gerçekleştirirken bu dönemde türlü sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hobinizi gerçekleştirebilecek yeterli vaktiniz olmayabilir ya da bunu yapacak haliniz kalmayabilir. Ya da yaparken türlü sakatlıklar, sakarlıklar ortaya çıkabilir. İşte atıyorum mesela resim çizerken işte en sevdiğiniz kıyafetinizin üstüne boya dökülmesi, işte müzik aleti çalarken atıyorum gitar çalıyorsunuzdur, gitarın teli kopuyordur. Hani böyle ufak tefek aksaklıklar olabileceği gibi çocuklarınızla alakalı da onları bu dönemde anlamakta zorlanabilirsiniz ya da onlar sizi anlamakta zorluk çıkartabilirler. İletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Spekülatif yatırımlar yaparken borsaya al sat ya da coinlerle oynarken de türlü hatalar yapabilirsiniz. Dolayısıyla 23 Haziran'a kadar olan süreçte bu konularda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Satürn-Uranüs karesinden bahsedecek olursak ikinci gündem olarak Satürn ve Uranüs doğası gereği iki farklı gezegen. Satürn bir baş öğretmen gibi disiplini, sorumluluğu, çalışmayı, gayreti sever. Kısıtlamalara gelmeyi de çok sever. Uranüs ise kısıtlamalara gelemez, özgürleşmek ister, isyankardır. Başına buyruk deli dahidir. Bunların birbirine yapmış olduğu zorlu bir görünüm aslında özgürleşmek istediğimiz alanlarda almamız gereken sorumluluklar olduğunu gösteren durumları önümüze çıkartır. Bu 15 Haziran'da evet gerçekleşiyor ama Haziran ayının etkisine Tamamını yaydı. Yaymakla kalmadı. Aralık sonuna kadar da bizi etkileyecek. Dolayısıyla Uranüs 4. evinizde olduğu için ev, aile, iç huzur ve hayatınızın temeline bu dönemde odaklanmanız gerekiyor. Evle alakalı, evin içinde dört duvar evden bahsediyorum. Eşyalarınızla alakalı belki de bu dönemde bir sıkıntınız olabilir. Eşyalarınızdan kurtulmak isteyebilirsiniz. Satürn de size bu dönemde gerçekten almanız gereken malın biraz belki de pahalı olması gerektiğini, ancak kaliteli olması gerektiğini söylüyor olabilir. Aileyle alakalı, ailenizde bir problem varsa, annenizle, babanızla alakalı ya da ailenin içinde genel olarak bir problem varsa belki ailenizden kaçıp kurtulmak istiyorsunuz. Onlarla konuşmak, görüşmek istemiyorsunuz. Satürn ise diyor ki hani bunu yapmak yerine ailenle olan iletişimimi nasıl düzeltirim'e bak. Ailenle iletişimi düzelt diyor aslında size. Ya da iç huzurunuzda canınızı sıkan, sizi belki de derinden üzen bir konu var. Böyle ortaya da çıkartamıyorsunuz bunu. Çok fazla dile getirmek de istemiyorsunuz. Satürn size bu konuda yüzleşmenizi istiyor. Sizin huzurunuzu bozan, kaçıran ne varsa bunu ciddi bir şekilde ele alıp bunu halletmeniz gerekiyor. Hayatınızın temelini bu dönemde atarken eğer gençseniz bu dönemde bununla alakalı da sorumluluk almanız gerekiyor. Atıyorum 20'li yaşlarında bir birey düşünelim. Öylesiniz belki de. İşte ne bileyim, üniversiteyi kazanacaksınız. Üniversiteye gitmek istiyorsunuz. Bu biraz sizin çalışmanızı isteyen bir etki. Hani böyle sağlam etkiler yap ki hayatında bundan sonraki dönemde sağlam olsun aslında. Hani iyi bir yer kazan, işte ne bileyim işe yarar bir şey kazan diye Satürn sizi bu dönemde belki de zorlayabilir. Ama bu faydalıdır. Yani bu konularla alakalı eğer sorumluluk alırsanız hayatınızda kalıcı başarılar elde edersiniz. Aralık ayına kadar bununla alakalı zaman zaman artacak, zaman zaman azalacak ama bir şekilde bu konular peşinizi bırakmayacak. Ayın son gündeminden bahsedecek olursak o da 10 Haziran'da İkizler Burcu'nun 19. derecesinde gerçekleşecek olan güneş tutulması olacak. Şimdi güneş tutulmaları kuvvetli başlangıçları simgeler ve etkisi 3 ay sürer. Dolayısıyla 10 Haziran'ı takip eden 3 ay içerisinde 5. ev konularınızla alakalı başlangıçlar olabileceğini söyleyebilirim. Bunlar Merkür gerilemesinde olduğu konular aslında. Gönül işleri, hobiler, çocuklar ve spekülasyon konuları. Bir flörtünüz olabilir bu dönemde, bir aşk macerasına atılabilirsiniz ya da mevcut flörtünüzün artık daha ciddi bir ilişkiye dönebileceğini söyleyebiliriz bu dönemde. Yeni bir hobi sahibi edinebilirsiniz, yeni bir hobi edinebilirsiniz ya da hobinizi işe çevirebilirsiniz.
Çocuklarınızla alakalı bu dönemde çocuklarınızı sizi ilgilendiren bir konuda bir başlangıç olabilir. Atıyorum okulunu bitirmesi, değiştirmesi, evlenmesi ya da hiç çocuk sahibi değilseniz bu dönemde çocuk sahibi olabilirsiniz. Spekülatif yatırımlarla alakalı da bir yere bir yatırım yapıyorsunuz. Belki de borsada al-sat yapıyorsunuz. Ya da coinlere bu dönemde merak salıp onlarla oynuyor olabilirsiniz. Şimdi bu güneş tutulmasının doğasını o esnadaki gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler belirler. Bu biraz sert bir güneş tutulması. Çünkü güneş gerileyen Merkür'le kavuşum halinde, üstüne üstlük Neptün'e kare açı atıyor. O esnada yine yukarıda bahsettiğim gibi Satürn-Uranüs karesi de gökyüzünde aktif bir şekilde dolaşıyor. Bunlar ne demek? Şimdi birinci olarak bu başlangıcı yapmanızın altında bir özgürleşme ihtiyacınız yatıyor Uranüs sebebiyle. Okey. İkinci olarak da Güneş'in gerileyen Merkür'le kavuşması aslında eski mevzuları önünüze çıkartıyor. Eski mevzular önünüze çıktığı için de Neptün yüzünden de aklınız karışıyor. Yani belki de bir eskiden hoşlandığınız ancak şu an hayatınızdan çıkardığınız birisi vardı. Ve farklı biriyle tanışmaya başladınız bu dönemde. Farklı biriyle ilişki yoluna gidiyorsunuz. Ama o eskiden unutamadığınız kişi tekrardan karşınıza çıkıyor olabilir. Ve bu biraz kafanızı karıştırıyor olabilir. Ya da hali hazırda böyle bir şey hiç yoksa bir flörtünüz varsa eğer bunun adını ilişkiye çevirmekte biraz kararsız kalıyor olabilirsiniz. Belki de özgürleşme ihtiyacınızdan kaynaklı kısıtlamalardan korkuyorsunuz. Bir ilişkiye girmekten korkuyorsunuz ve bu yüzden de bununla alakalı karar veremiyor olabilirsiniz. Hobilerinizle alakalı belki de daha önceden planladığınız ancak uygulayamadığınız bir hobiniz varsa eğer bu onu harekete geçirtebilir, bir hobiye başlayabilirsiniz. Ama bununla alakalı belki de kendinize ya güveniniz olmadığı için, belki de eskiden bununla alakalı bir sıkıntı yaşadınız, güveniniz kırıldı. Ama bir yandan da yapmak için içinizde o çılgınca da baskı duruyor ve bunu harekete geçirmeniz gerekiyor diye de kafanız karışabilir. Çocuklarınızla alakalı hiç çocuk sahibi değilseniz bu belki de çocuk sahibi olacağınızı gösteriyor. Evet. Ama şöyle, belki de zamanla çocuk sahibi olmak için problemler yaşadınız ve bu problemleri atlatmakta güçlük çekiyorsunuz. Canınız sıkılıyor, üzülüyor ve bununla alakalı artık kendinize güvenemiyorsunuz. Çocuk sahibi olamayacağınızı düşünüyorsunuz. Satürn size Uranüs size çılgınca bir şekilde belki de bunu yapmak için fırsat ve şans veriyor olabilir.
Spekülatif yatırımlar yaparken belki de yine borsada eskiden yaptığınız zararlardan kaynaklı bu başlangıcı yapmakta korkuyorsunuz ya da çekiniyor olabilirsiniz. Bu da biraz kafanızı karıştırabilir. Dolayısıyla 10 Haziran'ı takip eden 3 ay içerisinde başlangıç yapmadan önce eski mevzuları da göz önünde bulundurmanızda fayda var. Şimdi ayı toparlayacak olursam, Merkür gerilemesiyle beraber aslında hayattan keyif aldığınız tüm konularda türlü bocalamalar ve problemler söz konusu. Satürn Uranüs karesi ise konfor alanlarınızda sizi test ediyor, sınıyor. Buralarla alakalı özgürleşme ihtiyacınızı, sorumluluklarınızı yerine getirdikten sonra size veriyor. Güneş tutulmasıyla beraber de sizi mutlu eden, eğlendiren, güldüren, heyecanlandıran konularda türlü başlangıçlarınız var. Ama bu başlangıçlar biraz eskiye dönük olabilir. Bununla alakalı kafa karışıklığına girmemenizde fayda var. Bu ayın gündemi çok yoğundu, farkındayım. Dilerim sizin için çok güzel geçer. Temmuz 2021 burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.